Evet. İsim neydi abi senin?
Mustafa.
Mustafa. Mustafa abimden dost olduk burada. Bayburtlu kendisi. Oğlanı getirmiş. Semaverimiz yanıyor. Ankara'nın göbeğinde Semaverci Murat Döner'in yapmış olduğu semaver. Bu arada reklamını da yapalım yani Murat Bey. Herkes bekliyor işte. Böyle. Polis arkadaşlar geziyor sosyal mesafeyi koruyun diye.
Gelme.
Hı? İndir onu. Evet. Asker arkadaşlar geziyorlar. Sosyal mesafeyi koruyalım, maskelerimizi takalım diyorlar. Çayımızı içelim. Yaptım Aytekin'im, yaptım. Sağ ol Ahmet abim, teşekkür ederim. Gençler bir heyecanlı. Kimisi biraz hayal kırıklığı gibi. Kimisi işin dalgasında. Kimisi çok ciddi. Öyle. Yolun kenarındayız. Araçlar geçiyor vızır vızır. Hani hacı nereye gitti?
Camiye gitti.
Ha, camiye mi gitti? İyi, Allah kabul etsin.
Burası çok uzak ya. Öbür taraf Kara Kuvvetleri Kızılay'ın hemen az üstündeydi.
Uzak. Hı.
Orada hemen otelde kaldık.
Ya burası uzak. Burası dağın başı, su bulamadım ya. Çay yapacağım.
Çok lüks yer burası. Gezdik ele hep villalar.
Buralarda değil mi? Bak lüks ama acaba market yok ya.
Benim adam burada oturuyormuş. Şimdi değil ben bu tarafı değil, İncirlik değil.
He.
Deyirəm ki İnci'de oturur. Deyirəm herhalde çölde oturur. Ben de kafa bulur.
He.
Adamın Neyse villalarmış, villalarda oturur.
Burada değil mi?
Villalarmış.
Yalnız şuralarda şey yok ya, market yok ya.
Sen bu tarafı bak. Şuradan bir gittik. Hep villa.
Suyu bulamadım. Gittim çaldım bir kapıyı. Adam çıktı. Dedim acaba bir 5 litreliğine su verir misin? Ne yapacaksın dedi, çay yapacağım. Ya dedi suyunu almıyor. Ya ölmüşlerin canı için vereceksen ve vermeyeceksen verme dedim. Çıkarttı verdi zaman.
Geç senden uğraşacağım.
<laughs> Evet. Sabahtan giren arkadaşlar çıkıyorlar.
Yarın erken gelelim. Sen nerede oteli tuttun?
Ben şeyde bir otelde kaldık ya. Siz nerede kalacaksınız?
Biz Mamak'ta kalıyoruz. Bu şeyin evi var. Bu çocuğun dayısı benim çocuğum.
Ha, evet.
Onun evinde kalıyor. Kimse yok evde.